Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız? Ben 15 bayramdan bu yana sizinle görüşmedim. Ben daha iyiyim. Çocuklarım buradaydı. Çekemedim. Çocuklarımla haldır güldür çektirmediler. Ondan sonra uzaktaki kızım vardı Almanya'da, o geldi. Çocuklarımla ilgilendim. Çekimi bıraktım. Çocuklarım gitti işte. Çarşamba on çıktı. Çok üzgünüm. 2 gündür çok ağlayan çocuklarıma. Her parçasını buluyan, çocuklarıma ağlayan. Çorapları kalmış onu ağladım. Ha, Gamze'me çok yandım, Defne'yle. Çok. Kızıma o kadar üzülmedim de torunlarıma çok üzüldüm bu sefer. Arkadaşlarım, şekerim de yükseldi. Gamze'me çok ağladım. Tamam. Ha, sizinle paylaşayım sabah kahvaltısını ettim arkadaşlarım. Salata domates sildik, biber patlıcan kızarttım, hepsi şey patates. Kahvaltılık koydum hafif şeyleri, sıcakta yenmiyor. Ondan sonra çıkın çıkın gelin arkadaşlarım, her şey var Allah'ıma çok şükür. Hepsi de var. Çıkın çıkın gelin arkadaşlarım. Tamam mı arkadaşlarım? Hadi hepsine selam. Yurt dışı beni izleyen arkadaşlarıma hep selam. Arkadaşlarım hadi. <clears throat> Görüşürüz hadi. Altına da like atmayı unutma. Hadi arkadaşlarım, iyi günler.